Herkese merhabalar. Bu videoda herhangi bir taş kullanmadan ellerimizle yüz yogası yapacağız. İşleme başlamadan önce günlük serumunuz, cilt yağınız veya günlük nemlendirici kreminizi sürebilirsiniz. Ben videoya başlamadan sürmüştüm. Cildimize direkt ellerimizle uygulama yapacağımız için ellerinizle yıkamanız ve herhangi bir krem kullanmamanızı öneririm. Çene hattımızla başlayacağız. Tüm hareketleri beş kez tekrarlayacağız. Öncelikle iki parmağımla çeneme destek oluyorum. Diğer elimin iki parmağını bu şekilde konumlandırıyorum. Yine hafif şiddetle işleme başlıyorum. Şimdi dudak altımdan gülme çizgimin bittiği yeri çalıştıracağım. Bunun için bu sefer parmağımı bu şekilde kullanıyorum. Diğer elimle bu şekilde destek oluyorum. Şimdi elmacık kemiğimin tam altına çalıştırıyorum. Bu elmacık kemiklerinin daha belirginleşmesine destek oluyor. Yine iki parmağımla tam gülme çizgimi kapatıyorum. Diğer elimi bu şekilde kullanacağım. Şimdi gözümün tam alt kısmını, iç kısmını değil bu kısmını çalıştırıyorum. Bunun için bu sefer gülme çizgimin biraz daha yukarısından destek alıyorum. Parmağım yine bu şekilde. Şimdi göz altımız. Bu şekilde destek alıyorum. Diğer elimi bu sefer bu şekilde kullanıyorum. Şimdi kaş altımı çalışacağım. Bunun için yine iki kaşımın ortasından destek alıyorum. Baş parmağımın iç kısmını kullanacağım. Kaşımın başlangıcından şakaklarıma doğru ilerliyorum.
Şimdiden yüzümün bu tarafıyla bu tarafı arasında fark oldu ve burası hafif uyuşmaya başlıyor. Şimdi alnımın yarısını çalıştıracağım. Bunun için diğer elimle avucumun içiyle buradan gergilendirme yapıyorum. Parmağımı yine bu şekilde kullanıyorum. İki kaşımın ortasından saç çizgimin başladığı yere geliyorum. Diğer tarafı birlikte sessizce yapalım.
Tebrikler, tüm işlemi tamamlamış oldun. Şimdi biraz dinlen ve kendine zaman ayır. Teşekkür ederim izlediğin için. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle.